Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir içerik yapmaya karar verdim. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane siyah maskem var. Bunu deneyeceğim. İlk defa deneyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı, yaramayacak mı? Bunları sizlere göstermiş olacağım ve ben de denemiş olacağım. Ben bunu Watsons'tan aldım. Sanırım 26 lira ya da 27 lira olması lazım. Ben bunu 3 ay öncesinde almıştım ta ama kullanmaya bir türlü fırsatım olmamıştı. Ben de bunu duştan önce kullanmaya karar verdim. Gerçekten şuralarımda aşırı derecede siyah nokta olmaya başladı. Şu çene kısmımda özellikle siyah noktalarım var. Güneş ışığında da daha çok benim oluyor. Ve yağlı bir cildim olduğu için kesinlikle bir şeyler kullanmam gerekiyor. Ama gerçekten bu sıralar cildime bakamıyorum maalesef. Bakmaya fırsatım mı olmuyor desem artık yani bilmiyorum ama bir saldım yani <laughs> kendimi cilt bakım konusunda. Makyaj bile yapmıyorum. Zaten maske takındığımız için dışarı çıktığımız zaman makyaja da direkt zaten gerek duymuyoruz. O zaman ne yapalım? Şöyle ben size arkasındaki yazıyı okuyayım öncelikle. Kuru ve normal ciltlerde en az 20 dakika, yağlı ciltlerde 25 dakika bekletilir. Yani ben 25 dakika mı bekleyeceğim şu an bunu yapmak için <laughs> bilemiyorum. Maskeyi çıkardıktan sonra cildin bir saate kadar yıkanmaması tavsiye edilir. İlk kullanım için 5 hafta önerilir. İlk haftalarda haftada 2 defa ikişer gün ara ile devam edilir. Sonrasında haftada bir kez kullanılması önerilir diyor. Yani ben bunu haftada 2 gün ikişer gün arayla kullanacakmışım. Sonradan haftada bir güne dönecekmişim arkadaşlar. Ve toplamda 5 gün kullanacakmışım. Aslında <coughs> çok pardon. Ben internetten daha önceden baktım bunların yorumlarına. Çok memnun kalan da var, çok memnun kalmayan da var. Özellikle bunu cilde sürdüğümüz zaman çıkması falan bayağı bir acıtıyormuş canı. Bakalım deneyeceğim. Komple yüzüme sürmeyi düşünüyorum. Özellikle şu kısımlarımda, çene bölgemde bayağı bir siyah nokta var. İnşallah memnun kalırım ama bunun acısına nasıl dayanacağım hiç bilmiyorum. O zaman ben ilk önce yüzümü bir nemlendireyim. Çünkü arkasında öyle yazıyor. Sonradan tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi yüzümü iyicene nemlendirdim arkadaşlar pamuk yardımıyla. Biraz hafif böyle bir nemli oldu yüzüm. Islaklık var. Şimdi direkt uygulayacağım. Saçımın da topuzunu <laughs> gördüğünüz gibi çok efsane oldu. Şimdi sürmeye başlıyorum arkadaşlar siyah maskemi. İnşallah canım pek acımaz. Nasıl süreceğiz? Fırçayla mı sürsem, elimle mi sürsem bilemedim ama elimle süreceğim sanırım. Şöyle alıyorum maskemi. Şöyle ayna karşısında sürüyorum. Yalnız çok tuhaf bir kokusu var. Yani böyle lastik kokusu gibi. Şöyle sürüyorum. Komple uygulasam mı bilmiyorum ama dediğim gibi sadece burun kısmında, çene kısmında ve şuralarımda çok var. Onun için sadece oraları uygulayabilirim sadece. Kompleye gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle hemen sürüyorum. Ama anında kuruyor gibi ya. Bayağı bir etkili gibi gözüküyor. Kat kat mı sürsem acaba, tek kat mı geçsem bilemedim. Ama kat kat sürdüğüm zaman da bence çıkacağını zannetmiyorum ben. İnşallah fayda eder. Dediğim gibi Watsons'tan aldım arkadaşlar ben. Sanırım 26 liraydı fiyatı. Siz de eğer ben memnun kalırsam <laughs> alabilirsiniz. İnşallah memnun kalırım. Bütün herkese tavsiye ederim. Şöyle şu kısmımı sürüyorum arkadaşlar. Zencilere <laughs> benzedim aynı. Şöyle sürüyorum.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maskem bitti. Bu şekilde sürdüm. Gerçekten inanılmaz derecede çirkin duruyorum şu an. <laughs> Ama inşallah sonucu güzel olur. Şu an bildiğiniz zombilere falan benziyorum herhalde. Böyle bir 25 dakika bekleyeceğim. Karma ciltler 20 dakika bekleyecekmiş. Kuru ciltler. Benim cildim yağlı olduğu için 25 dakika bekleyecekmişim. Arkasında öyle yazıyor siyah maskenin. Bakalım şu an yüzüm sertleşmeye başladı. Kurumaya başladığı için. İnşallah çekerken dediğim gibi acımaz. 25 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüzüm bayağı bir gerginleşti. Hareket ettiremiyorum. Tamamen yüzüm kurudu. Su dahi içemedim 25 dakika boyunca arkadaşlar. Tamamen gördüğünüz gibi kurudu. Şimdi gelelim en önemli aşamasına. Ben bunu nasıl <laughs> çıkartacağım? Evet, o zaman çıkartmaya şu alın bölgemden başlamak istiyorum. İnşallah gerçekten de fayda eder. Şöyle elimle kazıyacağım arkadaşlar. Şöyle kazıyorum. Gördüğünüz gibi ucu çıktı. Of of of. Bayağı bir acıyacak herhalde. Şöyle böleceğim ama bölemiyorum bir bütün olarak. Şöyle çıkartıyorum. Bayağı bir acıyor. Vallahi yandım. <laughs> Çıkartıyorum şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çıkarttım. Vallahi kızardım, gözümden yaş geldi. Of, çok kötü. Gözümden yaş geldi. İnşallah fayda eder. <laughs> Bu kadar uğraştığıma değer diyorum. Şuradan şunu böleyim. Ve böldüm arkadaşlar. Şu düştü.
Evet arkadaşlar, sadece burun kısmım kaldı. Gördüğünüz gibi aşırı derecede kızardı, tahriş oldu cildim. Şu son hamleyi de şöyle çıkardık mı tamam olacak. Evet. Çok şükür bitti. Şuralarım kurumadığı için bunlar çıkmadı arkadaşlar. Bunu şimdi cildimi temizleyince çıkartacağım. Dudağıma falan da yapıştı gördüğünüz gibi. Şimdi bunları size detaylı olarak göstereceğim. Bakalım fayda etti mi? Cildime de bakacağım fayda edip etmediğini. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sadece burnumdan çıkan siyah noktalar. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama küçük küçük böyle bir beyazlık var. Bunlar benim burnumdan çıkan siyah noktalar. Şunlara gelelim. Bunları da böyle koydum daha net gözüksün diye. Şu çene bölgemdeki siyah nokta. Bunda pek işe yaramamış gibi. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde şu kenarları biraz almış. Gördüğünüz gibi şu ortalarda pek bir şey yok. Şu da alnımdaki arkadaşlar. Bu da bayağı bir işe yaramış. Şimdi yüzümü yıkayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, uygulamalarım bitti. Yüzümü bir güzel jelle, yüz yıkama jeliyle falan yıkadım, tonikledim, kremledim ve gördüğünüz gibi bu şekil aldı. Ben burnumu özellikle çok beğendim. Burnumdaki siyah noktaların bir kısmı tamamen gitmiş. Onun için çok mutlu oldum. Ama şu çene kısmındaki ve şu yanaklarımın şu kısımdaki siyah noktaları pek de iyi aldı sayılamaz. Onun için ben bunu düzenli bir şekilde kullanacağım. Zaten 5 hafta kullanılması öneriliyor. Ne yazıyordu burada? 2 defa ikişer gün ara ile birlikte devam edin yazıyor. Yani ikişer gün arayla ben devam edeceğim bu siyah toniğime. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama burnumun üstündeki siyah noktaların bir kısmı gitmiş durumda. O çok iyi oldu benim için. Gerçekten güneşte siyah nokta üreten bir cildim var, yağlı olduğu için. Bu benim için iyi oldu. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Fiyatı öyle çok çok pahalı bir şey değil. Azından dediğim gibi denemiş olduk bu siyah maskeyi. Ben gerçekten memnun kaldım mı? Yarı memnun kaldım diyelim. Ama gerçekten de bunu düzenli kullanmak gerekiyor sanırım arkadaşlar. İlk kullandım işte bir kenara koyayım demek olmaz gerçekten de. Özellikle 5 hafta sürekli uygulamamız gerekiyor. 2 gün gün aşırı kullanacağım ben bu ürünü. Dediğim gibi memnun kaldım. Sürekli de kullanacağım zaten. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.